Merhaba arkadaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Dam Quick FZ200FD modeli. Şu anda bayağı gördüğünüz gibi sıkıntılı bir durumda. Her zamanki gibi bakımını yapacağım. Bakım yaparken de aklıma gelen teknik özelliklerini bilgim dahilinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Geçmeli şaftlı kola sahip. Standart gördüğünüz gibi burada kapağını çıkartıp katlanabilen şaftlı geçmeli bir kola sahip. Topuzu da bu şekilde I tipi ama biraz kalın eva, sert evadan yapılmış. Yani 2000'lik makinalara göre normal standart bir kolu var. Hemen makarasına gelelim. Makarası alüminyumdur. Şöyle makaramızı aldık. Herhangi bir lastik, conta vesaire yoktur. Makinenin drag kuvveti valla internet bilgilerinde pek çıkmıyor bunlar. Ama makina 6+1 bilyalı 6.2 bölü 1 devir oranına sahip. Misina kapasitesi ise 0.25 mm monomisinadan 160 metre, 0.23 monomisinadan 190 metre, 0.20 monomisinadan 250 metre bir kapasitesi varmış. P-line verilmiş mi? Verilmemiş. Evet, makaramız bu şekilde. Şuraya da şöyle kalama sesini çıkartan dişlimiz yapışmış bir şekilde çıktı. Evet, burada bayağı bir yağ var. Bilmiyorum, hobidaşımız yağlamış herhalde bunu ekstradan. Makara elimizdeyken şöyle hemen keçelerimizi de bir görelim. Bir pul, bir keçe. Evet, farklı yağlarla yağlanmış herhalde. Simsiyah olmuş keçeler. Bir pul, bir keçe şeklinde gördüğünüz gibi makaramız da böyle.
<clears throat> Evet, gelelim rotorumuza. Rotorumuzda bir tane kontra cıvatası mevcut. Hemen onu çıkarttık. Somunumuzu da alalım. Pinyon dişisi ters diş, demek ki terse somun çıktı. Rotor grafitten yapılmıştır. Hemen bir tane metal şimimiz, görüyorsunuz nasıl pas tutmuş. Yani bayağı bir pas içinde kalmış. Elimizi silelim. Rotor grafitten demiştik. Bakalım esneme yapıyor mu? Biraz var. Evet. Siz de görüyorsunuzdur. Biraz esneme mevcut. ABS grafitten yapılmadır. Hemen şöyle misina kılavuzunu da sökeyim. Çoğu zaman unutuyorum ben bu misina kılavuzlarını sökmeye. Nedense yani fazla uzamasın diyorum video. Genelde onun için herhalde unutuyorum. O bakın. Evet, maalesef pas tutmuş. Dönmüyor, hiç hareket yok. Maalesef bakın hiç kilitlenmiş. Bunu pas sökücüye yatıracağız. Yani hiç hoş bir durum değil. 6+1 demiştik. Grafit rotora sahip, grafit gövdeye sahip. Gövdesi de grafittir. Makinenin toplam ağırlığı ise 247 gramdır. Yani 200'lük makine diye yazıyor üzerinde. Yani 20'lik makine. 20'lik makinede ağırlık bayağı çok. 247 gram. Bakın pası görüyor musunuz? Nasıl paslanmış. İşte avdan sonra basit bakım yapmazsanız olacaklar bunlar. Hobidaşlarım. Yani burada metal şimimizi çıkarttık. Burada da görüyorsunuz rulmanımız var. Pas içinde. Bakın pas. Görüyor musunuz pası? Yani işte basit bakımlar önemli. Bu da yaylı sistem. Altta mandalı var. Şimdi makinamızın gövdesine ayıralım. İç organlarını bir görelim.
Makina bir turda 85.7 santim, yani 86 santim bir turda misina toplaması yapıyor. Yani 2000'lik makineye göre bayağı fazla bir misina toplaması yapıyor. Zaten devir oranı da 6.2 bölü 1 devir demiştik. Hızlı makine almak isteyenler yani uygun fiyatlı makineler içerisinde değerlendirebilir. Bir rulmanımız da burada çıktı. Bakıyorum. Evet, maalesef bu da kilitlenmiş. Zaten görüyorsunuz kapaksız rulmanlar. Ama tabii bunların bakımları daha kolay. Yani kapakları olmadığı için bu aralara gres yağları sürebilirsiniz. Mesela benim çıkarttığım Next Oil yağlardan da gres yağları sürebilirsiniz. Buraları pas tutmaz, kilitlenmez o zaman. Rulman kapaklı olduğu zaman tabii ki biraz daha zor durum. O zaman kapakları sökmeniz gerekir. Yani bunu teknik bilgisi olanlar için söylüyorum. Evet, dişlimiz alüminyum. Bakın bayağı bir hafif olsun diye bayağı bir fatura açılmış. İçerisi dibe doğru inilmiş. Sonra şöyle yukarıya doğru bir açıyla çıkılmış. Evet. Bir tane crank milimizin, krangımızın destek mili mevcut. Bir adet mevcut o da. Şu şekilde çıkartayım dedim ama ortaya alacağım. Biraz esneklik kazandıracağım. Ondan sonra çıkartayım diyorum. Ama gelmek istemiyor. Çıkmıyor. Ben esnemeyeceğim diyor. Esnemedi. Tamam, sıkıntı yok. Üzmeyelim. Zorlamıyoruz. Hemen şaft milimizi alıyoruz. Şaft milimizi çıkartalım. Şaft milimizi çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi krangımızla, eksantrik kranktır. Krangımızla beraber destek milini çıkardık. Hemen altında krank dişlisi. Onu da çıkartalım. Bakalım burada rulman var mı?
Evet, burada da rulman var. Ama ne yazık ki bu da paslanmış. Yani bir tane de burada var. O rulmanın durumuna bakayım. Büyük ihtimalle bu da paslanmıştır. Evet, hiç hareket bile etmiyor maalesef. Şöyle bir tersten ittireceğim. Bir daha deneyeceğim. Maalesef pastan bu da çıkmak istemiyor. Neyse, bunları pasta gücüye yatıracağız. Kurtarmaya çalışacağız. İnşallah grafit gövdeye zarar vermez. Şimdi şu aradaki yayımızı alalım. Bu yay da önemlidir. Çünkü mandalın işlevini gördüğünüz gibi o yay sağlıyor. İletimini sağlıyor. Antireverse mandalı oynattığınızda yayın sayesinde antireverse hareket veriyor. Evet, yayımızı çıkarttık. Genelde bu yayı kendisi yapan, bakımı kendisi yapan, sökeyim diyen arkadaşlar kaybediyor. Şöyle gördünüz, altına doğru paslar işlemiş gitmiş. Paslar paslar. Bakın, görüyor musunuz? Ve burada beğendiğim bir nokta. Bakın, pinyon dişlisinin arkasında bir rulman daha var. Bu makinede bunu beklemiyordum. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani pinyon dişlisinin hem önünden ve hem arkasından şu şekilde desteklenmiş. Yani Shimano'daki X-Ship sistemi çok güzel, beğendim. Yani bu makinede gerçekten beklemiyordum ben onu. Şurada burcumuz. Antireverse sisteminin burcu. Evet, antireverse sistemimizde gömmedir burada. Şimdi onu da çıkartalım. Bir de değişik bir şey geldi cımbızımızın ucuna.
O ne diye merak ettim. Şuradaki kırmızı görsel kapağın geçmesiymiş. Evet, şu şekilde anti-reverse bilyemizi de almış oluyoruz ve gördüğünüz gibi bir makinamızın daha bütün parçalarını sökmüş olduk. Bir tane rulmanımız kaldı burada, paslanmış olan krank dişlisinin rulmanı. Onu da şu anda böyle zorlamak istemiyorum. Şöyle birazcık deneyeceğim. Belki hani gelir diye. Yok. Şimdi onları pas sökücüye koyacağız. Bu rulmanlar paslanmış, çıkmıyor yataklarından. İşte basit bakımın önemi. Avdan geldikten sonra makinenizi temizlemenizi, tuzlu suyu üzerinden atmanızın ve basit bakımın yapılmasının önemi bir kere daha karşımıza çıktı. Evet, bütün parçaları gene söktük. Yine ben bunların tabii ki dediğim gibi pas sökücüye falan yatıracağım. Hepsini tek tek temizleyeceğim. Ondan sonra tekrardan bakımını yaparak toplayacağız. Hobidaşımıza makinesini teslim edeceğiz. Evet, bir makine daha söktük. Bir makine hakkında daha bilgiler verdik. Her zamanki gibi ne diyoruz? Oltası suda olan herkese rastgele.